Görsel, Tarık Buğra'nın edebi kişiliğini ve eserlerinin köklü, zamanın ötesindeki etkisini simgeleyen ulu bir ağaç üzerine kurulmuştur. Bu ağaç, hem yazarın sanatını besleyen kaynakları, hem de bu kaynaktan filizlenen eserlerini temsil eder. Ağacın merkezinde ve gövdesinde yazarın edebi kişiliğini simgeleyen unsurlar yer alıyor. Tüy kalem ve açık kitap. Bu ikili, yazarın edebi dehasını, titizliğini ve kalemiyle tarihe ve insana ayna tutan güçlü dilini temsil eder. Ay yıldız. Türk bayrağındaki ay ve yıldız sembolü, yazarın eserlerinde sıkça işlediği milli mücadele, vatan sevgisi ve millet bilinci gibi temel temalara gönderme yapar. Ağacın dallarında yazarın önemli eserleri, kendi ana temalarını yansıtan sembolik görsellerle temsil edilmiştir. Osmancık, görselin merkezindeki güçlü dalda yer alan bir hilalin içinden büyüyen ulu çınar ağacı, Osmanlı İmparatorluğu'nun tohumlarından filizlenip cihan devleti haline gelmesini sembolize eder. Bu, romandaki devletin kuruluşu temasını doğrudan yansıtır. Küçük Ağa, ağacın sağ ve sol alt dallarında yer alan bu eser, bir din adamının İstanbullu hoca milli mücadeleye katılarak bir direniş liderine Küçük Ağa dönüşümünü simgeleyen iki farklı figürle temsil edilmiştir. İbiş'in Rüyası, ağacın sağ dalında yer alan gülen ve ağlayan iki tiyatro maskesi, romandaki ana karakter Naşit'in tiyatroya olan tutkusunu ve hayatının trajikomik yanını anlatır. Yağmur beklerken, ağacın sağ dalında, kurak topraklara bakan ve umutla bulutları izleyen bir figür, romandaki Anadolu insanının kıtlık ve siyasi çekişmeler içindeki umut arayışını sembolize eder. Firavun İmanı. Ağacın bir dalında yer alan Firavun figürü ve piramit, romandaki zulüm ve iman gibi kavramları somutlaştırır. Özellikle milli mücadele dönemindeki Kuvayi Milliye Hareketi'nin kendi içinde şekillenen milli muhafazakar hoşnutsuzluk, tepki ve muhalefetin onun iradesine karşı oluşmasını anlatır. Siyah kehribar, ağacın dallarından birine yerleştirilmiş siyah kehribar taşı, romanın ana mekanı olan İtalya'daki yabancılık, yalnızlık, hüzün ve içsel arayış gibi temaları yansıtan mistik ve karanlık bir sembol olarak kullanılmıştır.